Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC videolarına tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar neden bu ekrandayım hemen açıklayayım. Şimdi dostlar, e, Lunc'a şu anda yön veren LUNC e, bir topluluğun elinde ya. Bu o sayfa, yani bu sayfa onları yönetiyor. Şimdi bu dolandırıcılar arkadaşlar, bu üçkağıtçılar e, şöyle bir paylaşım attı bakın yirmi beş dakika önce. Şu olayı size anlatayım. Şimdi KuCoin'in paylaşımını retweet ediyorlar, yani paylaşıyorlar, şunu söylüyorlar. KuCoin'e söylüyor bu arada LUNC topluluğu. Diyor ki Temmuz ayında KuCoin birkaç gün içinde kesinlikle kapanır yanılı, yalanıyla binlerce insanı zarara uğrattınız. Onlara milyonlarca dolara mal oldunuz diyor. Ee, şimdi DeFi yenilikçilerine şöyle iftira atıyorsunuz. Dinime küfür eden Müslüman olsa diye bir söz var ya arkadaşlar Türkçe'de. Ee, bu üçkağıtçılar sanki e, milyonlarca insanı zarara uğratmamış gibi bir de insanları e, kandırıyorsunuz diye birilerine e, B K atıyorlar. Siz anlayın. E, devamında da şunu diyor arkadaşlar. Do Kwon'u etiketlemiş. Burada da şunu söylemiş. Do Kwon'un iyi niyetine rağmen başarısız olduğunu kanıtlayan denetimlerle demiş. Do Kwon'un iyi niyetine. Arkadaşlar Lunc'u buralara getiren adamı iyi niyetli diyorlar. Yani size sadece şunu söylemek istiyorum. Dinime küfür eden Müslüman olsa. Adamlar zaten kendisi dolandırıcı. Kalkıp başkalarına milleti dolandırdınız e, laflarını söyleme hakkını nereden görüyorlar bilemiyorum. Tabii ki biz bunları yemeyiz. Onlar böyle bir e, tweet atıyor ama biz onların rengini, biz onların e, damarlarındaki akan kanın ne yöne gittiğini biliyoruz. Bunların kisvesini de, bunların nelerin arkasına saklandığını da çok iyi biliyoruz. E, Do Kwon'a e, iyi niyetli diyor. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Evinizde Turkcell internet var. İnternet kesildi, siz Turkcell'i ararsınız değil mi? Ama altyapı Türk Telekom'un. Öyle düşünün. Gerçi e, Turkcell yavaş yavaş kendi altyapısını kuruyor ama buradaki problem Turkcell'de değil aslında. Türk Telekom'da. Yani buradaki problem aslında D A O'da değil arkadaşlar. Toplulukta değil. Tamamen Do Kwon doları dolandırıcısının kendisinde. Yine söylüyorum bakın. Tekrar tekrar söylüyorum. Coin, LUNC Coin şu anda Do Kwon'un elinde. Topluluk onun maşası arkadaşlar. Geçenki konuşmasında, röportajında şunu söyledi. Do Kwon benden projeyi devralmak istediler. Ben de onlara projeyi devrettim diye bir açıklama yaptı. Böyle saçma sapan, böyle alaycı bir açıklama ben hayatımda görmedim. LUNC Coin yatırımcısı kardeşlerim, bizim dolandırıcımız artık Do Kwon. Bunu açık açık söylüyorum. Topluluk da onun maşası. Yani topluluğu bir Do Kwon gibi görün. Topluluk hiçbir şekilde işte LUNC ağının şöyle olmasından kaynaklı, işte I B C ağının işte toparlanmasından falan kıl tüy, bunların hiçbirine inanmayın. Elinizdeki coinleri sabırlı şekilde beklememiz lazım arkadaşlar.
Kademeli olarak risk kontrolü yaparak al sat işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor dostlar. Dediğim gibi LUNC Coin'i buraya getiren dolandırıcılar hala birilerine bir şeyler atmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki dediğimiz gibi biz bunların ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ee, biz LUNC yatırımcısının yanındayız. E, LUNC yatırımcısına elinden, elimizden geldiğince doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz. Şunu da anlatayım arkadaşlar size. Bakın LUNC Dünyamız diye bir Telegram kanalı kurduk. Buradan Telegram'dan LUNC Dünyamız yazarak kanalımıza katılabilirsiniz. Sohbet herkese açık, sohbetlerimize katılabilirsiniz. LUNC yatırımcıların birleştiği bir platform arkadaşlar. bin kişinin üzerinde e, kanala katılan herkes sohbetlere de katılabilir. Dediğim gibi e, şu anda yapabileceğimiz tek şey arkadaşlar LUNC'la alakalı beklemek. Dediğim gibi yakımlar devam ediyor. Ay sonunda Binance'in yakım var. Ay sonuna doğru söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme değil ama bir artış bekliyorum. E, bu arada arkadaşlar dediğim gibi Coinbase ile alakalı da tehlikeli olaylar var. E, varlıklarınızı da güvenli borsalara taşımanız lazım. Şimdi şu olayı da size anlatayım. E, kampanyanın son günleri. Bu kesinlikle bir reklam değil. Kısa tutacağım, söz veriyorum. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızdayım arkadaşlar. E, bu kampanyadan faydalanın istiyorum. E, referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur, hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırıp bu on dolarla da al sat işlemi gerçekleştirirseniz toplamda yüz dolarlık yani iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu alacaksınız dostlarım. E, bunu da güle güle harcayın derim. Dediğim gibi referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur, on dolarlık bir al sat işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu alacaksınız. Özellikle öğrenci kardeşlerim ve ihtiyacı do- olan dostlarım sizlere sesleniyorum. Alabilirsiniz. Kampanyanın e, son günleri dediğim gibi. Şu olay da muhteşem. on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz dostlarım. Referansındaki büyük avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden üyeliğiniz varsa arkadaşlar yakın bir tanıdığınızın adına referansına kayıt olup yine yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı sağlayabilir. on dolara yüz dolarlık yani iki bin liraya yakın geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Şu ana kadar iki bin dört yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı dostlar. İnanılmaz kampanya dediğim gibi son günlerinde. Ee, ben bu dolandırıcı topluluğu da Do Kwon'u da takip ediyorum arkadaşlar. Merak etmeyin, elimden geldiğince sizlere doğru bilgileri doğru şekilde aktarmaya çalışacağım. Ama her zaman sizlere söylüyorum. Edward Kim, işte e, Angel diye bir adam var arkadaşlar. E, Zaradar var. Bunların hepsi LUNC ağı yöneticileri, LUNC topluluğun yöneticileri. Hiçbirinin açıkladığı saçma sapan işte ağ bakımı, yok proje dalgası, yok kıl, yok tüy. Dediğim gibi bu olaylara kesinlikle itibar ederek yatırım yapmayın arkadaşlar. Tamamen sabırlı oluyoruz. LUNC'un tabii ki artacağı zamanlar geldi. Bu coin'i buraya kadar gelen, getiren bu dolandırıcılar. Bunların yüzünden e, bu, bu, bu tür e, problemleri yaşıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar elimizden geldiğince de LUNC yatırımcıların yanındayız ve elimizden geldiğince de sizlere doğru bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Sessiz seyircilerime sesleniyorum, dostlarıma sesleniyorum. Çıkarken videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Sonraki videolarda Allah'ın izniyle görüşeceğiz. Hoşçakalın dostlar.